Merhaba. Bugün sizlere Divriği Seyir Terası'nı anlatacağım. Sivas ilimizin Divriği ilçesinde bulunan cam seyir terası, Çalta Çayı'na hakim bir tepeye kurulmuştur. Yerden yaklaşık 200 metre yüksekliğindedir. Cam terasın oturum alanının 150 metrekare, askıda kalan kısmının ise 110 metrekare olan seyir terası, Türkiye'nin en büyük cam terası olmuştur. Kırılan cam özelliğiyle ziyaretçilerine hem adrenalin hem de Divriği'yi kuş bakışı izleme imkanı sunuyor. Tarihi güzelliklerin seyredebileceği ahşap yürüme yolları ve cam terasla taçlandırılmış, en hakim tepede olan seyir tepesinden doğal güzelliklerle beraber Kesdoğan Kalesi, Anadolu'nun ilk mescitlerinden Kale Mescidi, Ulu Cami ve Divriği manzarasıyla görsel şölen sunulmuştur. Size bu videomda Sivas'ın Divriği ilçesinde bulunan seyir terasını tanıttım. Bir başka videomda buluşmak dileğiyle. İyi seyirler.